Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berker ve bugün bu saat, bu dakika, bu saniye, bu saatte kanalımızda ilk kez bir Clash Royale videosu çekeceğim ve bu videoyu iyi bir şekilde çekmek istedim. Burada bir tane büyülü sandığımız var. Burada bir tane efsanevi kral sandığımız var. Burada da 500 tane. Bunu alalım direkt. Bununla başlayalım. Sezon jetonundan 500 tane aldık. Şunu açmaya başlasın. Buradan büyülü sandıktan önce şunu açalım. Aa, bunların hepsi gelmiş. Bu kupa yolunda oynayı aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Şimdi arkadaşlar büyülü sandıkla başlıyorum. Hadi bakalım. 3900 altın. Joker ver, çok iyi. 39 tane sıradan. Tamamdır. 16 bomba kulesi. Dev iskele. Efsanevi de veriyor. Çok güzel abi. Efsanevimizi de alalım buradan. Taze bir. Hadi Kıvılcım, Mega Şövalye, Tomruk. Cehennem ejderi verdi ya. İlk defa açtık. Hadi bakalım. Şimdi sırada koleksiyon seviyesi, bunu arttırdık. Bir bakalım. Buradan cehennem ejderine bakalım. Evet. Eğer mega, benim bir tane efsanevi kart şeyim var arkadaşlar, bakın koç binicisi üzerine göstereyim. 12 level koç binicim var. Burada bir tane jokerim var. Mega şövalye, tomruk veya kıvılcım çıkarsa direkt 10 level yapacağım. Bir de şunu kullanmak istiyorum abi ben. Yani bunu zaten kullanıyormuşum ben. Neyse. Sadece efsanevi kral sandığımız var. Toplam 700 TL değerinde arkadaşlar bu sandık. Açıyorum. Açtım abi. 12.000 altın. Sıradan joker 64 tane. Nadir joker 18 tane. Efsanevi joker de veriyor. Çok iyi. Joker kart destansı. Efsanevi joker de veriyor. Bir tane daha. Şimdi bunlardan golem yeni. O yüzden golemi seçeceğim. Golemimiz yoktu. Buradan Valkür seçeceğim. Valkür kullanıyorum çünkü destemde. Buradan Mini Pekka'yı seçeceğim. Çünkü Mini Pekka kullanıyorum destemde. Buradan arkadaşlar domuz binicisi daha çok seviyorum. Buradan barbarları alacağım tabii ki de, destemde var yine. Ve efsanevi de seçeceğiz, çok iyi. Buradan abi biraz ilginç bir seçim ama zehir seçeceğim. Hadi bak. Mega Şövalye, Tomruk, Kıvılcım. Mega Şövalye verdi, çok iyi abi. Prenses zaten vardı bende. Mega Şövalye. Tamamdır. Çok iyi bir açılım oldu. Altınımız da deli gibi oldu. Buradan efsanevilerden kullan diyorum. Mega Şövalye'ye basıyorum. Desteme ekler miyim Mega Şövalye'yi onu bilmiyorum ama.
Bir de şeye ekleyeyim. Cehenneme eklesem mi? Ya da eklemeyeceğim ya cehenneme. Bayağı bir. Bakın arkadaşlar size destemi de bir dakika. Ney var? Ha, golem açtık ya. Golem şey geldi. Yok, bu golem değilmiş. Bu zehiri yükseltelim. Golem nerede? Burada. Ama ben golemci değilim. Golem kötü bence. Ben arkadaşlar destemde barbarları toplu yani. Mesela elimde iskelet ordusu yokken bir karşımdan ne geldi? Şövalye geldi. Mini Pekka geldi. Onu kesiyorlar. Ardından atağa çıkıyorlar. Şu iskelet ordusu bak. Arkadaşlar size saldırma taktiğimi söyleyeyim. Valkür atıyorum arenaya. Valkür'ün arkasına mini Pekka atıyorum. Mini Pekka hızlı koştuğu için Valkür de hızlandırıyor ve adam iskelet ordusu atarsa Valkür şey yapıyor. Bu arada arkadaşlar kulübümüz B Kampüs Special gelebilirsiniz. Şimdi 3x Rhino modunda oynayacağım. Başlayalım. Destemize çok iyi abi. İyi deste geldi bence. Büyülü okçuyla başladım. Çok kötü yaptık ama biz de saldıracağız şimdi. Hem de ondan daha da fena saldıracağız. Şuraya bir destek gönderiyorum. Adam maçı mı bıraktı? Yok. Dur bitti. İyi oyundu. Bravo. Ne kadar verecek? 711 mi? Çok iyi. İlk maçı direkt kazandık abi. Aa! Direkt kule birliği sandığı vermiş. Hadi topçuyu çıkaralım. Zaten kullanmayacağım. Topçu çok kötü bir kule birliği bence. Ama ver en azından. Neyse kule prensesi vermiş. Benim kule prensesim de 10 level. Havai fişekçi bayağı iyi ya. Ama ben evrim olarak barbarları açacağım. O kesin direkt mesela 2 taneyi bastım ben buna. Barbarlara. Ama bilmiyorum. Havai fişekçi de iyi. Barbarlara basmasaydım. Bende havai fişekçi yoktu arkadaşlar. Havai fişekçi zaten desteme bile dün eklemiştim. Havai fişekçim olsa havai fişekçi eklerdim. Çünkü benim favori evrimim havai fişekçi olabilir. Çok iyi. Oklardan tek yemiyor mesela.
Kaç tane şeyi harcadı orada. Ama alev topuna ölüyor işte. Bir de galiba iki tane de mi ne açılıyor? Barbarlarınki tekte açılıyor da. Bir tane dönüşte. Bakayım havai fişekçi. İki dönüşte. Valkür'ünki bence arkadaşlar Valkür evriminden kötü evrim yoktur. Ama yok ya, var. Buz ruhu evrimi çok kötü. Neyse 3x Rhino ile devam edelim biz. Elektro dev geldi. Çok pis bir maç dönecek eminim. Evet, ayna ve elektro dev bekledim. Ama dur. Aha, binasını çıkardı. Dur. Çok pis bir maç. Alev topu attı adam gerçekten. Duvar yıkıcı alev topu attı adam. Çok ilginç bir maç dönüyor. Şu elektro devi savunmak çok zor. Ve yeni çıktığım arenada elektro dev de var. Kullanmam tabii ki de. Çünkü bu elektro devi kullanan kendisine saygısı yoktur aga. İyi oyun. Çok kolay kaybettik. 230 verdi. Bir maç daha atalım. Şu günlük limite ulaşalım en azından. Sonra kupada maç atalım. Golem geldi ya. Hiç sevmiyorum golemi de. Serseriler atalım. Bir de yarasalar atalım. Şöyle bir kraliyet hayalet atalım. Bir tane daha kraliyet hayalet atalım. O zaman golemle gidelim. Aa. Ama adam bizim gibi etkili kullanamadı bunu. Şu iskelet fıçısı kadar iyi bir kart olmayabilir bu arada. Şey tabi lafın gelişi söylüyorum. Tabi daha iyi kartlar var da. Ama abi aşırı güçlü ve çok iyi yani.
Ve attık. Ama gitti orası ya. Abi ben buradan vazgeçmeyeceğim ya da. Tam vazgeçecektim. Vazgeçmekten vazgeçtim. Hadi neyse ben direkt kendim bir saldırayım. Gitti. Yayında. Hadi ver puan, yani gerekli puanı ver de gideyim ya. 59. Oldu mu? Hah, olmuş. Kaç puanım var? 2200. Şu Joker parçayı almaya çalışacağım 6000 yapıp. Tabii iki tane bundan almıştım. iki tane bundan almıştım. İki tane bundan almıştım. Daha hiç almamıştım. Bu arenada ne sandığı var başka? Yıldırım sandığı varmış bir tane. Dev sandık var. İlerideki arenada sandık var mı? Efsanevi sandık var bir tane. Efsanevi Joker de var. Madencinin madeni. Burada aynayla klon açılıyor. Burası sıkıntılı bir arena. Kasırga da açılıyor burada. Celladın mutfağı diyoruz. Ve burada neyse. İlk şampiyonlarımız açılıyor. Şimdi tamam. Diğer maçımıza geçelim. Kupa maçı bu seferki. The Blob diye bir eleman geldi. Bol şans diyelim. Koç binincisiyle başlamak istiyorum. Oo bak sıkıntılı. Kuleme mi vuruyor? Oo, bir de adam şey kullanıyor. Topçu kullanıyor. Ana kulemizi açtık. Adamın her şeye cevabı var. Güzel. Koç binicisi kulede. Çok iyi. O kuleyi aldık. Aldık. Alacağız.
Anka kuşu aşırı güçlü. Hele şu yumurtası. Aa! Adamda evrimli havai fişekçi var. Aga yapma onu. İstemiyorum ben senin şeyini ya. Kuleye kilitlendi bir de. Alev topunu oraya atmak çok saçma oldu adamın kulesine. Ama yani adam zaten beni alacaktı. Ya bak. Sakin olmaya çalışacağım. Ya bak yine kulede. Ya oğlum Mini Pekka nereye gidiyorsun? Kulede şey adını unuttum kartın. Koç bincisi. Vurma Mini Pekka. Aga yapma. Yes be. İyi oyundu. Bravo. Çok iyi be. İşte koç bincisini bu yüzden seviyorum. Şarjlanınca çok iyi oluyor. Serseriler çıktı. Şarjlanınca hasar iyi vuruyor. Yükseltmelerimizi yapalım. Serseriler hayatta kullanacağım bir kart değil. Ama çıkıyor işte.
Bak oduncu hangi arenada geliyor? Veya geldi mi? İleride mi? Sonraki arenada mı? Ha, sonraki sakin daha. Oduncuyu aldıktan sonra belki oduncu balon yapabilirim, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.